Biz ne dünya gördük ki ne her an sevgiler gördük. Sen de git.
Gitmek istiyorsan gidebilirsin. Biz ne ayrılıklar görmüş adamız. Çekinme, sen de vur sırtımdan. Biz ne ihanetler görmüş adamız. Aldırma sen benim yalnızlığıma. Aldırma sen benim gözyaşlarıma. Boş ver sen de kalmış yarınlarıma. Biz kadere çelme takmış adamız. Sevsen gidemezdin, sevsen bırakamazdın. Sevsen çıldırırdın, sevsen yanımda olurdun. Git artık bu saatten sonra. Beni yakmaz, kül etmez gidişin. Biz ne cehennemler görmüş adamız. Bunlar mı yıkacak bizi? Hadi git. Daha çabuk, daha acele. İstersen başka kollara git. Git güle güle. Sen de unutursun adımı. Sen de unutursun beni. Biz ne vefasız insanlar görmüşüz be. Hep aynı sözler, hep aynı vaatler. Biz ne yalnızlıklar görmüş adamız. Sen de beni vurdun sırtımdan. Öyle bir yanlış yaptın ki bana asla affedemem. Öyle bir düştün ki gözümden bir daha kabul edemem. Belki bir zamanlar sevdim. O zamanlar sana değer de verdim. Ama artık benim için bir hiçsin. Sakın bana geri gel deme. Sakın bana geri dön deme. Dönüş yok. Bitti. Hata da senin. Son nefesini verirken bedenim, dilimde saadet, aklımda mahşer, kalbimde sen olacaksın sen. Ruhum göçüp giderken Rabbime, yaşlı gözlerinle birlikte ellerini duaya açacaksın. Eğer bir gün başkasının olursan, bil ki beni cennetteyken cehennem ateşiyle yakacaksın. Söküp atsam da çıkmazsın içimden. Hançer gibi sapladın aşkı gönlüme. Kelepçe vurulmuş misali bağlanmıştım ben sana. Kendi ellerimle yazmıştım adını kalbime. Her şeyi göze almıştım bu aşk için. Cehennem ol, yaksın beni ateşin. Acımadın sen bu aşk yolunda bana. Oysa ki tapmıştım ben sana. Anlamadın, yakıp yıktın harabe gönlümü. Helal olsun be sana. İlk defa sevdim ama ömrümün bedeli oldun. Hem ölüyüm hem de deli. Ancak ölünce unuturum seni. Unut artık, sil beni. Sök at parçala yüreğinden ismimi. Sevgili bildiğim el oldu yüzüme. Kıyıp da bakamıyordum gözüne. Seviyorum diyen yalan sözüne artık inanmam, git işine. Ağla gözlerim be ağla, dayan yüreğim be dayan. Bu ateş her ne kadar yaksa da beni, söz etmedi miydik karşılığı olmuş alçaklığın? Sevdam uğrunda harcadın beni, gençliğin önünde durmuş ihanet. Hayat yolunda kaybolmuş saflığım, bitmiş, tükenmiş umutlarım.
Bu nasıl dünya Allah'ım, kalmamış güven. Sevgili dediğim el olmuş bana. Kırık kalsın içimde sevdanın sazı. Ben de yandım ya, aşkın kül olmuş ateşinde. Sen yansan ne olur, yanmazsan ne olur. Yarını düşünürken hayallerimde sen vardın. Artık yalnız kalmışım kaderimle baş başa. Lanet olsun yalan aşklara, bulunmaz fırsat sana. Artık dünyanın en büyük aşkı satılık.
En büyük.
Aşkı satılık.